Hakkında düşünceniz nedir acaba?
Evet. E, bir bireyin vücudunda eksik olan, olması gereken, e, var olması gereken tüm takviyeleri e, gıda takviyeleriyle alabiliriz. Bu dediğiniz gibi bağışıklık sistemini güçlendirmek için zaman zaman ihtiyaç duyduğumuz beta glukandan tutun, e, gençlik enzimi dediğimiz zamanla vücudumuzda azalan, işte kullandığımızda cildimizi güzelleştiren, iç organlarımızı arındıran koenzim Q on olabilir. Yine sağlıklı yağ asitleri, omega üç takviyeleri olabilir. Vitaminler, mineraller ve bağırsak e, floramızdaki çeşitliliği artıran probiyotikler olabilir. Bireyin ihtiyacı olduğu durumda mutlaka kullanılması gerekir gıda takviyelerinin. Ben e, mutlaka e, bireylerin takviye kullanması taraftarı e, olan bir diyetisyenim. Kendim de gıda takviyelerimi mutlaka alırım. Hatta şunu söyleyeyim Atilla Bey, ben biz mezun olduğumuzda e, D vitamini analizi henüz ya, yapmıyorduk, bilmiyorduk. Hani evet, D vitamini ne işe yarar, hangi besinlerde bulunur bunu konuşuyorduk ama hiç D vitaminimize baktırmamıştık. E, bir gün derse gittiğimde e, İstanbul'a hocamız dedi ki e, bir dahaki gelişinizde bir D vitaminlerinize baktırın dedi. E, biz otuzun üstünde olmasını istiyoruz. otuzla on beşin arası orta derece eksiklik, on beşin altı ciddi derecede eksikliktir. Bu bilgiyi de vereyim. Ben e, kan tahlilime ilk baktırdığımda D vitaminime çıkan değerle sarsılmıştım. üç çıkmıştı D vitaminim. Yok yani D vitaminim yokmuş vücudumda. Halbuki ne kadar sağlıklı besleniyorum yani, değil mi? Düşünecek olursak bir diyetisyen olarak ki gerçekten de hani e, danışanlarım hep bana sorar.
Aynen, aynen.
Ya Nihal Hanım, siz gerçekten hani hep sağlıklı besleniyor musunuz? Elbette tabii ki kaçamak yaptığımız zamanlarımız, tabii ki tatillerimiz oluyor ama e, kilo da sağlıklı beslenmek de bizim için çok önemli ve hayatımıza yer etmiş olduğundan dolayı mutlaka dengeleme yapıyoruz. Ve ben dahi D vitaminimi üç gördükten sonra mutlaka takviye edilmesi gerektiğini düşündüm ve ondan sonra her danışanımdan mutlaka tetkiklerini istediğimde Türkiye Beslenme Sağlık Araştırması'nın sonuçlarını kendi ofisimizde de gördük. yüzde doksan dokuzumuzun düşük. Yani bundan dolayı gıda takviyeleri doğru bir şekilde bir uzman kontrolüyle mutlaka kullanılmalı. Kişinin eksik olan neyi varsa mutlaka yerine koyulmalıdır. Ben gıda takviyelerini seven, kullandıran bir diyetisyenim.
Ya o zaman şimdi biraz daha spesifikleştirdiğimiz zaman, şimdi az önce Özgür Hocamız sormuştu. Çinko hakkında şu anda bakıyorsun Covid ile ilgili çinko, çinko, çinko söyleyip duruyor.
Hı hı.
Bu konu hakkında bilginiz varsa ufak bir anlatırsanız çok sevinirim.
Evet, çinko yine bağışıklık sistemi üzerinde çok çok etkili bir mineraldir. Ee, ve e, biz ilk başta Covid hastalığıyla e, baş başa kaldığımızda, işte bundan bir buçuk ay önce gibi e, aslında çok korkunç zamanlar geçirdik. Çok stresli günler geçirdik. Şimdi geri dönüp baktığımızda o belirsizliğin bizi çok korkuttuğunu ben e, görebiliyorum. O dönemde hiç bu virüsü tanımıyorduk, hiç bu hastalığı tanımıyorduk ve bir sürü söylenti dolaştı. İşte aman omega üç kullandırmayın, işte hastalığın gidişatını kötüleştirebiliyor, aman D vitamini kullandırmayın diye. Ama e, hastalığı tanıdıkça, iyileşen sayısı arttıkça, hasta vaka sayısı arttıkça bu incelemelerin de olmasıyla biraz daha Covid'i tanımaya başladık. Diğer çoğu e, sağlık problemlerinde, enfeksiyonlarda olduğu gibi Covid on dokuzda da çinkonun e, hastalığın gidişatını e, azalttığı, hastalığa yakalanma riskinin azaldığı kanıtlandı artık. Bu nedenle çinko takviyeleri mutlaka yine C vitamini ile birlikte de bir kombinasyon olursa çok daha güzel oluyor. Çinko takviyeleri bu hastalığı çok çok daha e, seyrini azaltıyor. Çok daha kolay bir şekilde atlatılmasını sağlıyor. O nedenle çinko kullanılması gerektiğine şu dönemde evet inanıyorum.
Yani o zaman biraz daha indi, yani daha alta indiğimiz zaman az önce dediniz ki D vitamini yağda eriyen bir vitaminden bahsettiniz. E, yağ ya da eriyen bir vitamin olması dolayısıyla ki özellikle Zafer Hoca reçetelerinde çok gördüğümüz yani bir tanesi.
Hı hı.
Hindistan cevizi yağı ile beraber tüketilmesinin faydalı olduğunu artık herkes tarafından biliniyor.
Hı hı.
Sizin tavsiyeniz olur mu?
Hı hı.
Yani Hindistan cevizi yağı ile beraber D vitamini tüketilmesi bildiğimiz kadarıyla çok içerisinde e, asit anlamında güzel ve özellikle mantar konusunda faydalı olduğunu biliyoruz. Sizin tavsiyeniz ne olur?
Evet. Yapılan araştırmalar Hindistan cevizi içerisindeki yağ asitlerinin dediğiniz gibi e, mantarlara, özellikle kandidaya karşı koruyucu etkilerini kanıtladı. Yine Hindistan cevizi yağı tüketimi bireyin yağ yakımını da artırmaktadır. E, bu nedenle organik olmak şartıyla, yani her işte aktarda satılan Hindistan cevizi değil. Hani az önce dedik ya, kullandığımız takviyenin formu da önemli. Dozu kadar seçtiğimiz ürünün kalitesi, hangi formda olduğu da çok önemli. E, organik bir Hindistan cevizi yağı ile birlikte D vitamini kullanımı D vitamini seviyelerini çok daha hızlı artıracaktır. E, tabii ki öneririm. Bir de şunu ekleyeceğim e, Atilla Bey, ben en çok Hindistan cevizi yağını kahvemde seviyorum.
Evet.
Kahve tüketimini çok yumuşatıyor, çok tadını güzelleştiriyor. E, bu nedenle e, cezveden fincana döktükten sonra Türk kahvesini içerisine koydukları bir tatlı kaşığı Hindistan cevizini çok seveceklerini düşünüyorum.